bir Kasım iki bin iki saat sıfır iki on iki. São Paulo'nun en lüks semtlerinden birinde yaşayan eğitimli ve saygın Richthofen ailesi o gece dehşet verici bir katliamın kurbanı oldu. Arkasında bıraktığı gizemli ipuçlarını takip eden polisler cinayetin organize bir suç mu yoksa bir hırsızlık vakası mı olduğu üzerinde yoğun bir şekilde analizlere başladı. Gerçekler karşısında kan donduran sonuçlara ulaşan polisler cinayetin ardından akıtılan hüzünlü gözyaşlarının aslında birer timsah gözyaşı olduğunu gün yüzüne çıkardığı dakikalarda tüm ülke dehşete kapıldı. Yeni davamıza hoş geldiniz. Ben BUMINOFF. Bugün hem gerçek hem de korkunç bir cinayet davası ile karşınızdayım. Bu davamızda Birinci Dünya Savaşı'nda Baron lakabıyla ün kazanmış ve tarih kitaplarında adı geçen ünlü savaş pilotu Manfred von Richthofen ile aynı soyadını taşıyan bir aileye odaklanacağız. Bu aile savaş pilotuyla herhangi bir akrabalık bağına sahip olup olmadığı kesin olarak bilinmese de von Richthofen soyadını taşımaları onları bulundukları ülkede ister istemez dikkat çeken bir aile haline getirmişti. Ancak onları gerçekten manşetleri taşıyan şey soyadları değil, zenginlik içinde yaşarken bir gece ansızın vahşice katledilmeleriydi. Bu aile zamanında cinayetin yaşandığı ülkede büyük yankı uyandırmış ve dava çözülene kadar gazete manşetlerinden eksik olmamıştı. Hazırsanız hadi başlayalım. Hikayemiz bugün Brezilya'nın São Paulo şehrinde gerçekleşiyor. Tam olarak Campo Belo semtindeki Raul Zacarias de Goes caddesindeki bu evde vuku buluyor. Alman kökenli olan Richthofen ailesi zamanında Almanya'dan Brezilya'ya büyük bir ekonomik kriz ve sosyal kargaşa nedeniyle bin dokuz yüz ellili yıllarda göç etmiş bir aileydi. Latin Amerika ülkeleri Almanya ve tüm Avrupa'dan gelen eğitimli göçmenlere öncelik sağlamıştı. İnşaat mühendisi olarak işe başlayan Manfred Richthofen oldukça iyi maaş alıyordu. Ayrıca eşi Marisia von Richthofen de psikiyatristi. Elde ettikleri bu gelir onları üst sınıf bir aile kademesine çıkarmış ve yavaş yavaş büyüyen bir servet haline gelmişti. Başka bir ülkeye gelerek atıldıkları bu maceraya tat katmak adına üç Kasım bin dokuz yüz seksen üçte Suzan Louise isminde bir kız çocuğu dünyaya getirirler. Çocuklarının maddi bakımdan hiçbir eksiklik görmeyeceğini garanti altına aldıktan sonra verdikleri bu karar hem gelecekte çocuklarının iyi bir eğitim görmelerini hem de özgürce seyahat etmelerini sağlamıştı. Küçük yaşta Portekizce, Almanca ve İngilizceyi akıcı bir şekilde konuşuyor ve özel okullarda eğitim alıyordu. Başarılı bir öğrenci olmasının yanı sıra ailesi Suzan'ın daha sosyal ve aktif bir genç olması için yüzme, tenis gibi sporlarla ilgilenmesini sağladı. dört yıl sonra bin dokuz yüz seksen yedi yılında Andreas Albert isminde ikinci bir çocuk dünyaya getirdiler. Ayrımcılık yapmamak adına aynı eğitimi ve özeni ona da gösterdiler. Fakat ailenin yüksek beklentisine rağmen Andreas okulda ablası kadar başarılı değildi. İçine kapanık bir çocuktu ve saatlerce bilgisayar oyunları oynardı. Müzik ve bilime oldukça meraklıydı fakat bu merakı bilgisayar başına geçene kadardı. Von Richthofen ailesi dışarıdan bakıldığında mükemmel bir hayat sürüyordu. Hem maddi olarak güçlü hem de eğitimli bir aile olarak Brezilya'daki en saygın kesimlerden birine dahildiler. Fakat aile içinde çocukların yaşı ilerledikçe sorunlar çıkmaya başlamıştı. Suzan asi ve özgürlüğüne düşkün bir haline gelmişti. Öyle ki aile içinde kendisine uygulanan baskıya sık sık karşılık veriyor ve annesinin emirlerine karşı sert bir tutum sergiliyordu. Andreas ise evde çıkan gerilimlerden uzak durmaya çalışıyor ve Suzan'ın aksine emirleri olabildiğince yerine getirmeye çalışıyordu. Son zamanlarda Suzan, Daniel Cravinhos adında bir çocukla çıkmaya başlamıştı. Aile için önemli olan çocuklarının mutlu olması ve geleceğe dair yatırım yapmalarını kolaylaştırmaktı. Bu noktada Richthofen ailesi Daniel ile tanışır. Fakat gözlemlediklerine göre kendisinin Richthofen ailesine yakışmadığını düşündüklerinden dolayı onu onaylamazlar. Bunun sebebi orta alt sınıf bir aileye sahip olmasıydı. Cravinhos ailesinin geçmişi Von Richthofen ailesine göre daha sıradandı ve gelecekte başarılı olma garantisi yoktu. Bununla beraber maalesef kötü alışkanlıkları da vardı. Örneğin sigara ve alkole düşkün olması zar zor bulduğu paranın da hızla harcanmasına neden oluyordu. Richthofen ailesi için Suzan bu çocuk tarafından resmen kullanılıyor ve mal varlığı için onunla birlikte oluyordu. Problem şu ki Richthofen çiftinin bu kararı oldukça katıydı. Daniel'i damat olarak kabul etmeyeceklerini ve sağlıklı karar verebilmesi için bu konu hakkında daha fazla konuşmayacaklarını açıklarlar. Evde bu konu hakkında yaşanan tartışma sonrası Suzan aileden iyice uzaklaşmıştı ve hatta bazı geceleri hesap vermeden dışarıda geç saatlere kadar kalıyordu. Her geçen gün ailenin huzuru içten içe çöküyor ve artık neredeyse evde kimse birbiriyle konuşmuyordu. Bu durum Richthofen çifti kadar Suzan'ı da derinden üzüyor ve eski neşeli ailesini özlemesine neden oluyordu. Yapması gereken basit de oysa ki ya tamamen sevgilisini seçip ailesinden bağını kopararak sevgilisinin yaşam tarzına adapte olacak ya da anne ve babasını seçerek yoluna devam edecekti. Ve öyle de oldu. iki Ekim günü anne ve babasına Daniel ile ayrıldığını söyledi. Bunu ispatlamak için onunla olan bütün mesajlarını ve numarasını engelleyerek aileye bu konuda haklı olduklarını kanıtlamak istedi.
Böylece ailenin neşesini tekrar yerine getirdi ve Richthofen ailesi kaldıkları yerden zirvelere doğru yolculuğuna devam etti. Aile her geçen gün eski neşesine kavuşuyor, saf ve temiz gülücükleri tekrar benimsiyordu. Ara sıra Marisia kızının telefonunda bir erkeğin mesajlarını fark ederdi. Ancak bu sefer bu konu hakkında konuşarak Suzan'ı bunaltmak istemedi. Çünkü en son yaşadıkları tartışmalardan sonra kızının yanlış bir adım atmayacağını düşünüyor ve ona güvenmek istiyordu. otuz bir Ekim iki bin iki Perşembe akşamı Suzan Andreas'tan küçük bir iyilik ister. Ona gece arkadaşlarıyla bir doğum günü partisine katılması gerektiğini, ancak evdeki katı kurallar yüzünden gece dışarıya çıkmasının mümkün olmadığını söyler. Eğer ona yardım ederse karşılığında Andreas'ı bu akşam internet kafeye bırakacağını ve sabaha kadar oyun oynama garantisi vereceğini söyler. Bunun da aralarında küçük bir sır olarak kalacağını ekler. Bu fikir Andreas için oldukça cezbediciydi. Telefonundan arkadaşlarına bu akşam internet kafede sabahlama fikrini paylaşarak onların tepkisini ölçer. Bazı arkadaşlara gelemeyecek olsa da içlerinden birkaçı bu fikri onaylar ve nihayetinde otuz bir Ekim gecesinden bir Kasım'a kadar dışarıda vakit geçirebileceği kesinleşir. Bu sırada Manfred ve Marisia von Richthofen ertesi gün çalışacakları için erkenden yatmışlardı. Bunu fırsat bilen kardeşler anne ve babalarının derin uykuda olduğundan emin olmak için gece saat on ikide evden ayrıldılar. Heyecanla evden çıkan kardeşler varış noktalarına geldiklerinde evin kapısını çıkarken kilitlemediklerini hatırlarlar. Suzan Andreas'ı internet kafeye bıraktıktan sonra eve geri döner. Kimsenin uyanmadığından emin olmak için sessizce içeriye girer. Kapıyı kilitler ve gitmesi gereken yere doğru yola koyulur. Sabah saat dört ila dört buçuk arasında Suzan Andreas'ı internet kafeden alarak eve doğru yola koyuldu. Eve vardıklarında içlerini korku saldı. Çünkü dış kapının açık olduğunu fark ettiler. Oysa ki Suzan ikinci kez eve geldiğinde kapıyı kilitlediğinden emin olarak ayrılmıştı. Eve giriş yapan kardeşler ortalığın darmadağın olduğunu fark eder etmez ebeveynlerinin odasına koştular. Karşılaştıkları manzara hayatları boyunca unutamayacakları cinstendi. Manfred ve Marisia kafalarına aldıkları darbeler sonucu ezilmiş bir şekilde yatakta cansız yatmaktaydılar. Yerlerde parçalanmış gazeteler ve etrafa saçılmış objeler vardı. Darbeler sonucu tanınmaz hale gelen Marisia hala hayatta olduğunu belirtmek ister gibi kırılmış boğazından garip hırıltılar çıkartıyordu. Ancak ambulanslar gelene kadar hayatını kaybetti.
bir Kasım iki bin iki sabahı Rua Zacarias Caddesi polis ve ambulans araçlarının siren ışıklarıyla aydınlandı. Cesetler morga taşınırken başlatılan adli analizler oldukça karmaşıktı. İlk başta polisler bunun sıradan bir hırsızlık girişimi olduğunu düşünse de kullanılan yöntemler şüphe uyandırıcıydı. Çünkü evde alarm sistemi mevcuttu. Eğer hırsızlar eve zorla giriş yapmış olsaydı alarm devreye girer ve tüm mahalleyi uyandırırdı. Fakat burada alarm sistemi çalışmamış, hatta kasıtlı olarak devre dışı bırakılmıştı. Eve giriş kapısı zorlanmamış, içeriye kolayca girilmişti. Evde belli noktalar dağıtılmıştı. Özellikle Suzan'ın ve Richthofen çiftinin odası bilinçli şekilde karıştırılmış gibiydi. Kıymetli eşyalar yerlere saçılmış olmasına rağmen neredeyse hiçbirine dokunulmamıştı. Tuhaf olan şu ki yaklaşık altı bin avro Manfred von Richthofen'in güvenlik kasasından çalınmıştı. Ancak kasa herhangi bir şekilde zorlanmamıştı. Şifresi bilinerek açılmış gibiydi. Yani kasaya hiçbir zarar verilmemiş, ancak içindeki paraya sanki biri şifresini biliyormuş gibi kolayca ulaşmıştı. Bu durum polisin soygun ihtimaline dair şüphelerini artırdı. Çünkü eğer gerçek bir hırsız olsaydı kasanın kırılmaya çalışılması veya tamamen götürülmesi gerekirdi. Polisler bunun bir soygun olmama ihtimali üzerine yoğunlaşmaya başlamıştı. İlk olarak o gece iki kardeşin soygun sırasında neden evde olmadığı sorulduğunda Andreas ablasının teklifi üzerine tüm geceyi arkadaşlarıyla internet kafede geçirdiğini itiraf etti. Andreas o gece bilinçli veya bilinçsiz bir şekilde evden uzaklaştırılmıştı. Sanki Richthofen ailesinin o gece yalnız kalması özellikle sağlanmıştı. Sorgu sırası Suzan'a geldiğinde o gece Daniel ile buluşmak için evden ayrıldığını itiraf etti. Son zamanlarda ailesiyle arasının bozulduğunu ve Daniel ile olan ilişkisini onlardan gizlemek için küçük bir yalan uydurduğunu söyledi. Ancak gün içinde okuldan dönerken veya bazı geceleri herkes uyuduğunda Daniel ile buluştuğunu da ekledi. O gece kardeşi Andreas tüm gecesini oyun oynayarak geçirecekti. Bu durum Suzan'ın gece dışarı çıkması için mükemmel bir fırsattı. Sonuç olarak Andreas'ın evde olmasının kendisi için bir engel teşkil ettiğini düşündü ve onu arkadaşlarıyla internet kafeye bırakmanın iyi bir fikir olacağına karar verdi. Polisler bu itirafların ardından Daniel'i gözaltına aldı ve o saatlerde Daniel ve Suzan'ın nerede olduğu sorulduğunda bir motelde olduklarını iddia ettiler. Bunun üzerine otelin giriş kayıtları incelendi. Gerçekten de çiftin gece yarısından sonra otele giriş yaptığı doğrulandı. Ancak polis bu alibinin cinayetin işlendiği zaman dilimiyle tam olarak örtüşmediğini fark etti. Polis raporlarına göre Manfred ve Marisia von Richthofen'in ölüm saati iki ila üç arasında gerçekleşmişti. Eğer Suzan ve Daniel bu saatlerde gerçekten de moteldeydi Fiziksel olarak cinayeti işlemeleri mümkün değildi. Ancak polis olayın tam da bu yüzden planlı olabileceğini düşündü. Polisler Suzan ve Daniel'in otel girişine özellikle dikkat ettiklerini ve faturayı sakladıklarını fark etti. Bu da onların cinayetten önce bilinçli olarak alibi oluşturmak istediklerini gösteriyordu. Eğer gerçekten suçsuz olsalardı neden alibi yaratmaya bu kadar özen göstersinlerdi? Polis merkezine götürülen kardeşler arasında gözle görülür bir şekilde duygu farklılığı vardı. Andreas anne ve babasının ölümünden tamamen sarsılmış ve gözyaşları içindeyken Suzan'ın ilgisiz hali polislerin dikkatini çeken en büyük çelişkilerden biri oldu. Ayrıca anne ve babasının ölümüne dair hiçbir duygusal tepki göstermemesi, gözyaşı dökmemesi ve sadece prosedürlerle ilgilenmesi şüphe uyandırdı. Polis şüphelerin yoğunlaşmasıyla birlikte cinayetin Suzan ve Daniel tarafından planlandığına dair daha fazla kanıt bulmaya odaklandı. En başından anne ve babasına Daniel ile ayrıldığına dair yalanlar söylemesi, bununla beraber evde sadece onun ulaşabileceği şifrelere ve alarm sistemlerinin kapatılma mekanizmasına sahip olması zaten tüm şüphelerin odağını Suzan'a yönlendirmişti. Fakat yeterli delil olmadığı için polisler şüphelenmelerine rağmen kesin bir sonuca ulaşamıyordu. Ancak cinayetten yalnızca birkaç saat sonra Daniel'in abisi Christian Cravinhos'un yüksek miktarda şüpheli para harcaması polislerin araştırma sürecinde oluşturduğu hipotezleri doğruladı. Polisin en önemli hamlelerinden biri Daniel'in ağabeyi Christian Cravinhos'u takip almaktı. Çünkü cinayetten sadece birkaç saat sonra yüklü miktarda nakit parayla yeni bir motosiklet satın aldığı tespit edildi. Christian sorguya alındığında nereden bu kadar para bulduğu soruldu. İlk başta çelişkili ifadeler vermeye başladı. Polislerin baskısını hissettikçe giderek daha da fazla hata yapmaya başladı. Nihayetinde Christian polisin elindeki delillere dayanamayarak cinayeti itiraf etti. Suzan ve Daniel ebeveynlerini öldürmek için Christian'dan yardım istemişti. Cinayetin nasıl planlandığını, cinayet esnasında Daniel, Suzan ve kendisinin bu cinayetteki görevlerini tek tek açıkladı. Tüm bu cinayeti planlayan kişinin Suzan olduğunu vurgulayarak itiraf etti. Burada aslında şüphelilerin ne dediğine tam olarak inanmamak gerekirdi. Çünkü polislerin uyguladığı strateji oldukça zekiydi. Tabii ki bazı gelişmeler şans eseri ortaya çıkmış olsa da. Polisler çembere sadık kalarak ve tuzak sorularla şüphelileri yanıltmayı başarmışlardı. Bunun sonucunda Daniel ve Suzan'ın ifadeleri tekrar alındığında her defasında farklı detaylar verdikleri ortaya çıktı. Aynı zamanda Christian'ın itiraflarıyla birlikte artık gerçeğin açığa çıkmasının vakti gelmişti.
Saat sıfır iki on iki. Evin kapısı üç kişi tarafından aralanır. İçeriye giren ilk kişi Suzan'dı. Andreas'ı internet kafeye bırakmış ve bir bahane üreterek tekrar eve uğrayacağını, böylece kilitlemeyi unuttuğu dış kapıyı kapatıp arkadaşlarının yanına gideceğini söylemişti. Andreas birazdan olacaklardan tamamen habersiz bir şekilde en güzel gecesini arkadaşlarıyla birlikte internet kafede geçiriyordu. O sırada Suzan ilk olarak evin alarm sistemlerini kapatmış ve koridorda açılan otomatik lambaları devre dışı bırakmıştı. Daniel ve Christian Suzan'ın yönlendirmesiyle Richthofen çiftinin yatak odasına ulaştı. Eve girmeden yanlarında getirdikleri metal sopalarla yatağın başına doğru pozisyon aldılar. Abi ve kardeş son bir kez Manfred ve Maricia'nın uyuyup uyumadığından emin olduktan sonra sopalarla defalarca sert bir şekilde çene kısmından beyine kadar tüm noktalara darbe indirdiler. Burunları kırılmış, yüzleri tanınmaz hale gelmişti. Gözleri göz yuvalarında kaybolmuş, ağızlarından sağlam tek bir diş bile kalmamıştı. Maricia tüm bu darbelere rağmen acı dolu bir şekilde yataktan aşağıya atlamaya çalışmış fakat başarısız olmuştu. Manfred saniyeler içinde can vermişti. Maricia ise hala dirençli bir şekilde hayata tutunmaya çalışıyor. Paramparça olmuş nefes borusundan oksijen çekmeye çalışıyordu. Daniel'in anlattığına göre Maricia feci darbeler sonucu hala kırılmış nefes borusundan hırıltılı bir şekilde nefes almaya çalışıyordu. Bunu fark ettiklerinde bir havlu ile ağzını ve burnunu kapatarak tamamen nefessiz kalmasını sağladılar. O esnada Suzan babasının paralarını sakladığı kasanın şifresini açarak paraları aldı. Richthofen çifti hayatını kaybetmiş ve planlanan suikast başarılı bir şekilde hayata geçirilmişti. Geriye tek bir aşama kalıyordu. Tüm bu cinayetlerin sebebini sanki eve bir hırsız girmiş gibi göstermekti. İlk önce evdeki eşyaları yere saçtılar ve evin bazı noktalarında bulunan oldukça değerli eşyaları kırdılar. Böylece hiç kimse kendilerinden şüphelenmeyecekti. Aynı zamanda Suzan'ın çok yapay bir şekilde mazlumları oynaması da polislerin gözüne çarpan bir diğer etkendi. Fakat bu kısma birazdan geçiş yapacağız. Cinayet esnasında Suzan'ın motelde olduğunu göstermeye çalışması bu cinayetle hiçbir alakası olmadığı izlenimini yaratmak içindi. Üçlü grup parayı aralarında paylaştıktan hemen sonra ayrıldı. Suzan ve Daniel önceden belirledikleri motele giderek sabah saat dörde kadar orada vakit geçirdiler. Ardından Suzan kardeşi Andreas'ı alarak sözde anne ve babası uyumadan evlerine döndüler. Fakat bilin bakalım eve girdiklerinde nasıl bir atmosferle karşılaştılar.
Sözde hiçbir şeyden haberi olmayan Suzan son derece sakin ve şaşkın bir şekilde polisleri arayarak durum hakkında bilgilendirdi. Öte yandan gerçekten hiçbir şeyden haberi olmayan Andreas hayatında görebileceği en korkunç manzara karşısında resmen yıkılmıştı. Suzan yüksek yaşam kalitesine sahip bir hayatı, mutlu ve neşeli bir aileyi resmen para ve aşkı için satmıştı. Anne ve babasının canı belki de onun için pek bir anlam ifade etmiyordu ve bu yüzden sevdiği adam için buna göz yumabilmişti. Fakat konu bu sefer kendi canı ortada olduğu için değil anne ve babasını sevdiği adam için öldürmek, sevdiği adamdan bile vazgeçer bir noktaya geldi. Christian Cravinhos itirafları neticesinde sorular karşısında pes edip kendini para karşılığı cinayet işlediğini fakat bu cinayetin asıl planlayıcısının Suzan olduğunu itiraf etti. Kardeşi Daniel abisinin kendisini sattığını düşünerek bu cinayetten en az zararla sıyrılmak ümidiyle tüm suçu Suzan'a yıkmaya karar verdi. Ve Suzan'ın ona eğer beni seviyorsan aylardır üzerinde çalıştığım bu cinayette bana yardım edersin dediğini belirtti. Ayrıca ailesinin sürekli Suzan'a baskı yaptığını, onu istismar ettiğini ve kötü koşullar altında psikolojik sorunlar yaşamak zorunda kaldığını öne sürdü. Daniel, Suzan'ın sürekli ailesine olan nefretini dile getirdiğini, anne ve babasının ölmesiyle miras sahibi olacağını düşündüğünü açıkladı. İki kardeş birbirinden habersiz yaptığı savunmalar Suzan'ı hedef olarak gösterdi. Suzan savunmasında tüm bu itirafları reddederek ben hiçbir şey yapmadım, onlar planladı, ben sadece korktum cümlesini kullanarak kendinin baskı altında buna mecbur bırakıldığını öne sürdü. Polislerin ortaya koyduğu deliller Suzan'ın savunmalarını tamamen çürüttü. Eve giriş için alarm sistemlerini kapatan oydu. Kasadan çalınan parayı alan oydu. Cinayetin işlendiği gece Daniel ve Christian'la birlikteydi. Sabah eve döndüğünde sahte bir panik sahneleyerek polise ihbarda bulunan da oydu. Tüm bunların yanında sahte bir duygu sergilemesi de bir diğer kanıttı. Yüzünde gram üzüntü olmaması avukatını son derece rahatsız ediyor ve savunmasını oldukça zorlaştırıyordu. Bu sebepten dolayı avukatı Suzan'a zor da olsa üzüntü duygusu göstermesini söyledi ki savunmaları daha inandırıcı olsun. Avukat ve Suzan arasında geçen bu konuşmaları işiten polis memurları artık duygusallığa değil doğrudan kanıtlara odaklanarak delilleri mahkemeye sundular. Mahkeme salonunda yaşanan kaos sonucu üç sanığın da yapay yalanlar uydurduğu ortaya çıktı. Birbirine hakaretler savuruyor ve söylediklerini yalanlayarak kendilerini haklı çıkartmaya çalışıyorlardı. Eğer o akşam Andreas tüm gece oyun oynamak için uyanık kalacağı gerekçesiyle evden uzaklaştırılmasaydı muhakkak o da anne ve babası gibi kurban edilecekti. Böylece Suzan mirasın tamamına sahip olacak ve tüm birikimin üzerine konacaktı. Derin bir araştırma ve sanıkların sunduğu itiraflar doğrultusunda mahkeme kararını vermişti. Suzane von Richthofen Daniel Cravinhos ve Christian Cravinhos kırkar yıl hapis cezasına mahkum edildi. Fakat maalesef Daniel Cravinhos iki bin on sekiz yılında, Christian Cravinhos iki bin on yedi yılında ve Suzane von Richthofen otuz bir Ekim iki bin yirmi iki yılında şartlı tahliye ile serbest bırakıldı. Araştırmalarım sonucunda Suzanne'ın Angatuba'ya taşındığını ve burada bir dikiş atölyesi açtığını öğrendim. Ayrıca iki bin yirmi üç yılında Doktor Felipe Zettin Muniz ile bir ilişkiye başladığını ve aynı yılın Mart ayında hamile olduğunu açıkladığı bilgisine ulaştım. Facebook sayfasını ziyaret ettiğimizde birçok kişinin kendisine destek mesajı gönderdiğini ve kendisinin bu cinayette hiçbir parmağı olmadığına dair paylaşımlar yaptığını gözlemleyebiliriz. Daniel Cravinhos ise motosiklet ve kask özelleştirme işiyle uğraşmaya başladı. Ayrıca model uçak yapımı hobisine geri döndü ve hayatına bu şekilde devam etmekte. Son olarak Christian Cravinhos iki bin on sekizde yasa dışı silah bulundurma ve rüşvet suçlarından dolayı tekrar tutuklandı ve o günden bu yana kendisine dair hiçbir iz bulunmuyor. Ve maalesef Richthofen davası böyle sona eriyor. Eğer videoyu sonuna kadar izlediyseniz yorumlara miras yazın. Ayrıca bana destek olmak için sizlere özel açtığım katıl butonuna abone olarak bana destek olabilirsiniz. Topluluk kısmında dile getirdiğim üzere bu tür davaların araştırılması ve video formatına getirilmesi oldukça uzun sürüyor. Doğal olarak sizlere haftada bir video sunabilmek için haftanın yedi günü derin araştırma yapmak zorundayım. Ve bu normal yaşantımı oldukça etkiliyor. Ücret karşılığında sizlere ekstra olarak sunabileceğim şu an için özel bir içerik yok maalesef. Fakat zamanla bunu telafi edeceğimi ümit ediyorum. Bir dahaki hafta Cuma günü saat on sekizde BUMINOFF kanalında görüşmek üzere.